Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Sabriye'nin İğne ve Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi oyalarım var. İğne oyalarımı bitirdim. Yazmalarım var. Renk renk. Bunları göstereceğim. Fiyat bilgisi vereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açarsanız yeni çekmiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Bir de beğenip like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ellerim böyle ceviz ayıkladığım için taze ceviz böyle renk oldu ellerime. Bunun için özür diliyorum. Böyle yani. <laughs> Şimdi bu iğne oya şöyle açayım. Berivan ipek yazma. Şu şekilde. Zürafa geçtim alt sırasını. Üzerine pırpırlı büyük sinek kanatlarından yaptım. Bu şekilde bunu şöyle göstereyim yazmam. Çok güzel, çok beğenerek aldım. Tavus kuşu modeli yazmam. Arkadaşlar bunun fiyatını soracak olursanız eğer ben 300 lira diyorum. Böyle bu sıklıkta isterseniz daha sık yaparsınız. Şu aralarını sık yaparsanız onu daha fiyatı artırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer yazmam hardal sarısı renginde. Bunu da çok beğenerek aldım. Bu da sıralı giden bir yazma. Şu şekilde sık sık gidiyor. Daha seyrek de yapılabilir. İsteğe bağlı. Bunu da aynı 300 TL'ye yaptım. Fiyatı 300 TL. Hardal sarısına üzerindeki renklerinden bu şekilde. Şöyle ortasını da göstereyim. Bu da yakın hali. Evet arkadaşlar, bu yazmamda tavus kuşu modeli. Gördüğünüz gibi bunun Berivan İpek markası. Gayet güzel, yumuşacık. Şöyle bu örneğim de şöyle göstereyim. Bu sıklıkta yaptım. Araları yine açılabilir.
Şöyle biraz ağır olduğu için bu 350 TL. Şöyle yakından da gösterelim. Bu da yakın hali. Aralarında bu şöyle örnekler var. Dut oyası modelinin çiçekli hali. Diğer yazmaya geçelim. Evet arkadaşlar, bu da 300 TL yazmam. Şu 350 TL. O biraz daha ağır olduğu için dut oyası modeli daha zahmetli, 350 TL. Bu da böyle gördüğünüz gibi çiçekli. Bu da yakından modelimiz böyle. Evet, bu da arkadaşlar mavi renkte, açık mavi, pembe üzerine çiçeklerimiz var. Şöyle çiçeklerin renginden örneğimiz var. Şöyle açalım. Şöyle örneğimiz. Bu da 300 TL. Evet arkadaşlar, bu da yakın çekim modelimiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar fiyat bilgilerimi verdim. Siz isterseniz fiyatını daha yükseltebilir veya daha azaltabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.